İyi akşamlar, iyi hafta sonları sevgili futbol severler. Galatasaray 2-1 kazandı ve liderliği şimdilik ele geçirdi. Galatasaray'ı yakalayabilecek olağan şüpheliler Beşiktaş ve Başakşehir ama zirveden Konya'yı indirdi. Sarı Kırmızılı takım 2-1'lik galibiyetle bu akşam lider oldu. Aynı saatlerde oynanan ve az önce sona eren diğer maçta da Kayseri Hatay'da 4-0 kazandı. Galatasaray Konya maçının ilk yarısı bol pozisyonlu, heyecan verici 50'li saniyelerde gelen ilk golle çok şey vaat ediyordu ama ikinci yarı o tempoyu, o pozisyon zenginliğini göremedik. Bunun nedenlerini hocamıza soracağım. Calvo'nun kendi kalesine gönderdiği topla 82'de Galatasaray 3 puanı aldı. Neler oldu, neler bitti hocam, neler söyleyeceksiniz bu maçın ardından?
Şimdi en azından bu gece ve yarın şu olacak değil mi? Bilmem kaç ay sonra, kaç gün sonra Galatasaray lider.
Tabii geçen sene hiç yoktu.
Belki de bilmiyorum. İlk hafta bilmiyorum da yani sonuçta öyle bir gün çıkacaktır günü.
Tabii. Haftalar sonra.
Bayılırız o işlere biz. <laughs> Öncelikle şunu söyleyelim. Giresun maçını kaybetti Galatasaray. Bu maçta daha kötü oynadılar. Kazanmalarına rağmen söylüyorum. Kaybettikleri maçta iyi oynamadılar ama bugün daha kötü oynadılar. Tabii ki sezon başı oynanan oyunlara baktığımız zaman Galatasaray'ın aldığı puan oynadığı oyundan daha fazla. Şahsi fikrim bu.
Giresun maçına rağmen
Rağmen. Ama <clears throat> bu büyük takımlar için büyük avantaj.
kötü oynadı.
Çünkü 17. hafta, 25. hafta, 26. hafta hiç bu maç aklına falan gelmeyecek.
Tabii.
Seneye Konya maçını seyrederken belki gelecek. Belki o da. Bu çok önemlidir. Çünkü yıl boyunca 35-36 kaç hafta oynanıyorsa 7-8 tane vasat oynadığın, bir iki tane de çok kötü oynadığın maçlar olabilir. Kötü oynarken kazanabilmek de bir beceridir yani. Bazı takımlar kötü oynadı mı hani kaybediyorlar. Şimdi, Yıldızlar Topluluğu adı altında bir takım. Evet, Avrupa'nın değerli, önemli oyuncuları, orta sahası İtalya Ligi'nden gelmiş. Ama geliş şekli nasıl? Bir tanesi Paris Saint-Germain'den gelmiş. Nasıl gelmiş? Ben Dursun Bey'e katılıyorum. Öküz altında buzağı aramak gibi, affedersiniz. Yok, Paris Saint-Germain göndermek zorundaydı. Ekonomik olarak da Galatasaray bu şartlar olursa bekledi sabırlı bir şekilde.
Tabii ücretini paylaşarak.
O da hazır değil. Kısa süre oynadı. Her gün iyiye giden Sergio Oliveira var. Bana göre çok önemli bir oyuncu. Sürpriz bir transfer.
Boye kaldı ki Lyon'dan alınan golü asistini Dubois, güzel isimmiş ya, Dubois.
Ya, transfer gibi değil mi? Dubois. Dubois.
Ne?
Klasik bir Fransız ismi.
Evet. Dubois.
Evet, Dubois.
Hoca risk aldı. 4 tane de savunmayı sağ ayakla yaptı. Onu sokarak oyuna.
Ama nasıl çevir?
Müthiş bir şey. Yalnız onunla ilgili de yine bir konuşma yapacağım bu konuyla ilgili. Galatasaray'da biraz önce özetlediğim gibi vasat geçirdiği ilk 7 haftayı vasat geçirmenin de elinde doneleri var. Yani sebepleri var vasat geçirmede. Lider kapatması en azından maç fazla olsa yarın bir gün bu oyuncular toparladığı zaman mutlaka iyi oynayarak kazanacağı günler olacaktır. Kaldı ki bu maça çıkmadan önce kalesinde gol görmeyen, özgüveni yüksek, pasla oynayan ve bir özellikle 7-8 yıldır Konyaspor'un bir kültürü var, oyun kültürü var. Aynı teknik adamlarla işte Aykut Hoca, İsmail Kartal ve <coughs> İlhan Hoca gibi Başakşehir'de de işte Aykut Hoca'dan sonra biliyorsun Abdullah Hoca da
İlhan Palut. Tabii.
Aykut Hoca üstüne Emre Belözoğlu bu kültürde hocalar.
Orada Emre şimdi.
Oyuncu kalitesine göre de ligdeki puanları belirleniyor. Ama felsefelerinden vazgeçmiyorlar. Okan Hoca daha farklı bir teknik adam onlardan. Elindeki mevcut kadronun en iyi taktiğiyle oynatan diye şampiyon olduğu senede dahil olmak üzere söylemeyeyim bunu. Biraz duygularıyla hareket ettiğini ilk haftalar için görüyorum. Ama hak ederek evet seçimlerinde ama hocanın Okan Hoca tırnaklarıyla gelmiş buraya.
Seçimlerinde mi
Nasıl? Çok bir serüven yaşamış antrenörlüğünde. Futbolculuğu zaten üst düzey bir oyuncuydu. Üzerinde antrenörlükte de Doğu Anadolu'da, Elazığ'da, Ege'de falan böyle her yerde deneyim kazanmış. Başakşehir gibi bir kulüpte de şampiyonluk yaşamış.
kupa aldı?
Ve Galatasaray'ın da çok değerli oyuncularından bir tanesi kupanın dışında. Bunun verdiği avantajları da var. Bir de gelen oyuncuların isimlerine baktığımız zaman çok popüler isimler. Mertens çok popüler bir isim. Torreira popüler bir isim.
Tabii.
Bundan 8 sene önce Çilek Böcek zamanları bu popülerlikleri olmaz bu kadar. Mertens için olmasa da Torreira için olmaz. Sergio için de olmaz. Icardi tabii o yıllar için önemli bir oyuncu. Bunları yönetirken de acaba hafta hafta maçların avantajlarını, dezavantajlarını, bir de fizik gücü nasıl bu oyuncuların? Mertens 35 yaşında gelmiş, hazırlık çalışması yapmamış. Bugün kadroya girmeyen doğal olarak Mata yok.
Yok.
Sergio zaten şey olarak, yani oyuncu profili olarak temelinde fizik gücü iyi olan bir oyuncu. Devamlı iki kale arasında. Torreira da toplara sürekli baskı yapabilen, oyunun son bölümünde dahi gitmeye çalışan, bundan dolayı da Sergio'nun daha ekonomik oynama şansı ve daha hücumcu oynama şansı veren bir karakter. Savunma anlayışına baktığımız zaman merkezdeki oyuncular süper oyuncular değil. Genç oyuncu Emin'in daha zamanı var. Nelson için de öyle benim için çok üst düzey bir stoper hiçbir zaman olmadı. Ortalamanın biraz üzeri bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama benim Galatasaray'daki düşüncem başka. Çok değerli, Türk futbolunun gelmiş geçmiş en büyük kalecilerinden bir tanesine sahipler.
Ki bugün de çok kritik İlk yarıda.
Tartışmasız. Tabii maçı aldı. Yani ikinci yarı zaten pozisyon yok. İki takım adına da yok. İlk yarıda iki tane reaksiyon gösterdi. Bir tanesi refleks, bir tanesi reaksiyon. Maçı kurtardı. Direkten dönen topa bir şey yapamazdı zaten. İki topu direkten döndü değil mi?
Evet evet.
Tabii.
Bir tane Çekici'nin, bir tane Hacı Ahmetoviç.
Fakat iki tane de kısa mesafeden maçın başında sağ eliyle çıkardı. Bir de ikinci devre yerden sonlara doğru.
Soluna uzandı.
Şimdi ve Galatasaray'ın oyuncu profili olarak fizik olarak kendilerinin fizikli bir oyuncular değil. Yani belki de biz 7-8 hafta sonra da bu oyuncuları bir tık daha ileride fizik olarak görecekler ama bazı oyuncuları yine biz aynı şekilde göreceğiz. Hem yaşı hem de hafta hafta oynuyor ya Galatasaray. Kolay değil oyuncuları formda tutabilmek. Okan Hoca'yı burada en önemli yapması gereken şey bu takımın fizik gücünü artıracak. Galatasaray ligimizin lideri, iki farklı kazandığı maç yok. Hatırladığım kadarıyla. Doğru mu?
Evet.
3-2, 1-0,
Artı 4 averaj. 2-1. 3-2 son maçı.
3-2, bugün 2-1.
İki tane 1-0 var.
İşte, evet, 4 galibiyetin tek fark.
Bugün 2-1. Hep bir fark. 4 artı 4 averaj.
Bunun temel sebeplerinden biri de bu. Çünkü oyunu zaman zaman kaybediyorlar. Antalya'da zaman zaman kaybettiler. Ümraniye maçında ilk yarıda oyunu kaybettiler. Kasımpaşa maçında bir ara ilk yarıda kaybettiler. Sonra 3-2'den sonra ne oluyor dedi hoca.
3-1'den 3-2. Hatta kendi söyledi değil mi? 3-3 olabilir dedi.
Bugün de ilk yarıda organizasyonu iyi olan bir takıma karşı oynadığı için zorlandılar. Fakat şimdi şöyle düşün dedim. Sonra oyuna giren oyuncuları, aslında biz bunu böyle yazıyoruz ama Galatasaray'ın en büyük handikapı bir de kısa oyuncularla oynayabilirsiniz. Fizik kaliteniz çok yüksek de olmayabilir. Ama bir tane iki tane kaldırabilirsiniz. Hacı'yı diğer oyuncular çekebilir.
Hacı'nın koşu mesafesine baktığımız zaman diğer arkadaşlarının çok gerisinde kalıyordur ama onu kaldırır. Bir Hacı daha kaldırırsınız. Ama 3-4 taneyi birden kaldıramazsınız takım olarak. Günümüz futbolunda böyle bir şey yok.
Yok. Evet.
Bunun için Galatasaray'da bunu biraz askıya alalım şimdilik bunu. Biraz askıya alalım bu şeyleri. Aslında böyle oynuyor yazıyoruz. Evet, herkes gibi ama böyle oynamıyor. Nasıl oynuyor? Şimdi bakın, futbolda 4-2-3-1 demek. Hele hele Mertens tarzı bir forvet arkanız varsa, bu fizikte ise olmazsa olmaz iki tane oyuncunuzun kesinlikle orta saha tipli oyuncu olması lazım.
Gelmesi.
Gelmesi değil. Orta sahayı sıkması lazım. Şimdi Galatasaray şöyle bir görüntü çiziyor ve karşısında da Konya. Yani pas trafiğini iyi yapan bir takım, sakin bir takım, kalecinin elle oynadığı bir takımdan bahsediyoruz. Aslında maçta Galatasaray şöyle oynuyor. Alalım Mertens'i Gomis'in yanına, Yunus'u da taç kenarına yazmıştık ki ne yaptı Mehdi? Evet.
Geldi.
Şimdi Kerem kendi kulvarında gidip geliyor. Faulle ancak yapabiliyor. Yunus Kerem'den daha fazla çizgide gidip geliyor. Zaman zaman Boya zorla geldiğinde içeriye kat ediyor veya topla kat ediyor. Topla kat edilse ancak. Ama şunu göremiyoruz. Rakip takımın sağ beki çıktığı zaman, Oliveira'yı böyle kaydığın zaman, Torreira da buraya gittiği zaman Yunus hala yardımcı hakemin yanında.
Yunus'un oraya.
Bu Okan Buruk'un yapması gereken. Bu taktik çalışmalarla
Devre arasında bahsettiğiniz zaaf bu değil mi hocam?
pozisyon yok. Yani maç öyle uyudu, taraftar sustu. Değil mi? O kadar 45-50 bin coşkulu taraftar gelmiş ama oyunun gidişatına baktığımız zaman Konya takımı da oyunu beraberliğe doğru götürmeye başladı. Onlar da yavaşladı. Aslında ilk yarıda yine pozisyonlar var. İkinci yarı bayağı bir vasat maç oldu. Şu futbolda alanın her yeri kullanması gerekirken takımların iki tane top rakipteyken hiç alakası olmayan oyuncular fizik olarak. Ki Mertens iki tane faul yaptı, bir kartlık. Bir kartlık görüntü olacak. Yunus fizik olarak zaten kuvvetli değil. Aerob kapasitesi olabilir. Sprint yapabilir. Devamlı. İşlerinde en dirisi Kerem. Kuvvet olarak. Omuz omuza da iyidir. Burada Oliveira zaten ceza sahasına ligimizde en çok gidip gelebilen 4-3-3'ün tam sağ içi, tam sol içi bir oyuncudan bahsediyoruz.
Gidip gelen oyuncu.
Deniyor. Bugün girdi altı pastan gol yaptı. Gomis'in önündeydi gol attığında.
Evet.
Onun için de ben
Ama hocam bu kadar büyük bir alanı bu kadar az oyuncuya bırakmak.
o yüzden de zaten Galatasaray'ın o Ali Sami Yen'deki, Nef'teki yani gümbür gümbür baskılı dönen top almak özelliğini göremiyorum.
Boğucu.
Bir tek ikinci yarı bir bölüm 5 dakika böyle baskı yapmaya çalıştılar.
Bu kadar anlattığım negatif unsurlara rağmen buraya kadar lider olarak gelmesi, şimdi bundan sonra Okan Hoca'nın, tekrar söylüyorum, sonra ben oyuncu değişikliğinden sonraki oyuncuların fizik durumunu göstereceğim size. Boylarıyla birlikte. Şimdi bazı oyuncular vardır, kısadır ama diridir. Kim gibi?
Torreira.
Torreira gibi. Ama Yunus gibi, Mertens gibi, yeni genç oyuncu Yusuf gibi, gelir misin rica etsem?
Yusuf Demir.
Bak ne kadar kibarım bundan sonra. <laughs> Şöyle omuzu vurduğu zaman gidiyor, sallanıyor, dağılıyor.
Gidiyor, dağılıyor. 2-3 tane oldu.
Mertens de aynı. Tabii oldu, gidemiyor. Veya geçtiği zaman da kabiliyetiyle kısa çalım atıyor ama uzayamıyor.
Hocam bir de şu şöyle kalmıyor mu yani?
İnşallah kuvvetli.
Bu biraz daha böyle, bu biraz daha böyle. Zaten hani yatayda da çizgi gibi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yarın sabah zor kalkar abi.
Ki zaten çıkarken bitti.
Bitti çocuk. İki kariyer. Yani kolay değil.
Öbür taraftan çıktı.
Şimdi <coughs> zaten bu futbolun doğasında olmaz böyle bir şey. Bunun antrenmanı da var. Nedir? Aynı benim yaptığımı yaparsın. Hücuma yaptığın zaman çıkın kenarıya çalışması yaparsın. Top rakibe gelince girin. Günümüzde şöyle de değil bakın. Mesela Başakşehir, Fenerbahçe zaman zaman dörtlü oynuyor gözükse de üçlü gibi kalıyorlar.
Üçlü.
Mesela Başakşehir tak diye bekin orta sahaya sokuyor. Bir ara Fatih Hoca yapıyordu. Anan oldu içeri doğru sokuyordu. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Ona da uygun bir oyuncuydu. Bunu yapmayınca, o da kenarda kalınca artık rakiplerin rahat rahat oynama şansı veriyorsunuz.
Orta alan tamam. Tabii. Hocam 10 kişiyken bile orayı geçtiler.
Orta geliyorsunuz. Şimdi tekrar söylüyorum, Galatasaray iyi puan aldı. Şampiyonluk adayı mıdır? Evet adayıdır. Ama görünen çok böyle atladı deve değil. Çözülebilecek taktiksel. Çünkü ben biliyorum ki Mertens hiçbir zaman %100 daha kuvvetlenmeyecek. %50 daha kuvvetlenebilir. Ben biliyorum ki Yusuf, gördüğüm Yusuf'u söyleyeyim, kuvveti %100 artmayacak. Maksimum %50 artacak. Kerem'le Yunus'un da böyle olmayacak. Yani zaten Kerem daha diri bunlardan. Daha şey gidiyor. Yunus daha yetenekli, daha yumuşak ama hiçbir zaman çok, Gomis de çok kuvvetli olmayacak. Sık oynadığı zaman düşecek. Düştüğü gibi.
Yaş, fizik.
Evet. Onu da mesela Icardi'nin kuvvetli bir şekilde dönmesi bu takıma çok önemli.
Tabii. Banko onda değil mi?
Çok önemli. Çünkü Seferovic geçtiğimiz yıl oynamadı. Gomis yani 4-5 maç 90 dakika oynayacak yaş ve fizik de değil. Galatasaray'ı bekleyen en önemli şey fizik. Bunu da taktik gelişimlerle hocanın, çünkü Galatasaray taraftarı bu sene çok ama çok ümitli. Kadro, taraf iyi bir yönetim diyorlar. O takım da Torreira işte geldi, İtalyan orta saha. Şimdi Mertens ben doğrusunu yere yazdım bak. Burada oynadı.
Böyle kalıp gibi bir forvet arkası gibi oynamadı. Tabii ki karşısında ciddiye alınacak bir takım. Gole hemen cevap verdi. Oyunda kontrol etti. Ama ikinci yarıda şimdi bazen bana